Beni.
Bana çocuğu yok demedin mi? Nerede Yusuf? Yusuf neredesin bunu? Nasıl yaparsın bunu?
Kanalımdan herkese merhabalar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Öncelikle dizimiz çok güzel ilerliyor ve ayrıca Zehir artık diziden çıksın isteyenler videomuzu beğensin, hep beraber sayımızı belirtelim. Dizinin yeni bölümünde Nana her ne kadar istemediği yollara girmiş olsa da Yusuf için çabalamaya devam edecektir. Yusuf'a daha iyi bakabilmek için kötü yollara düşecek ve bu süreçte başına türlü türlü belalar gelmeye devam edecektir. İlerleyen bölümlerde Nana aynı şekilde Yusuf için çabalarken Poyraz'la karşılaşacak ve Poyraz ona yardım eli uzatarak onu düştüğü bu kötü yollardan çıkarmak isteyecektir. Nana Yusuf için bakkalcının dahi ayağına gidecek ve onun her istediğini yapmayı göze alacaktır. Emanet dizisi analiz videom burada sona erdi. Videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kanalımdan herkese merhabalar. Emanet.